Miraç nasıl Miraç?
Çok güzel.
Güzel sallanıyor muyuz?
Çok güzel.
Miraç el salla bakayım. Emirhan el salla bakayım. Ecin sen el salla. Miraç sen el salla. Oo, çok güzel. Çok güzel sallanıyorlar. Oo. Miraç nasıl Miraç? Oo, başınız mı döndü?
Geliyorum.
Gel. Oo. Oo, geliyor ve geldi.
Hadi biraz gel.
Miraç sıra sende. Kay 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 kay. Oo. Oo, çok güzel. Ecrin geliyor. üç, iki, bir hazır. Başla. Ecrin bugün ne oynuyoruz?
Slime.
Oo, rengi ne?
Ee, benimkisi mor.
Mor. Mira, Emirhan'ınki?
Emirhan'ınkisi yeşil.
Oo, güzel mi slime?
Şunu çıkar.
Emirhan slime güzel mi?
Güzel.
Oo, o da Miraç'ın.
Miraç yere düşürmesin.
Ya şu an slime'a ne yapıyorsun? Oo, televizyon.
Televizyon gibi yap.
Miraç sen ne yapıyorsun?
Ben ne yap?
Oo, ne yaptın?
Arkadaş. Ben ne yap?
Güzel yaptın. Sen ne yaptın?
Ben
Miraç ne yapıyorsun orada? Kedi. Miyav.
Ya ya.
Miyav.
Ya.
O kedi kimin Miraç?
Bana.
Senin mi?
Benim.
Hmm, çok güzel kedi. Eve götürelim mi?
Eve gidelim.
Tamam. Evet, şu an Ecin slime yapıyor ve Miraç yanı başında, yanında da Emirhan. Emirhan şu an ne yapıyorsun?
Yılan.
Oo, piton yılanı mı? Çok büyük. Ecin sen ne yapıyorsun slime'a?
Büyük bir su çıklatma. Bakın şimdi.
Oo. Oo, sezondan mı geliyor? Yap bakayım.
Evet.
Oo. Miraç sen ne yapıyorsun?
Yılan. Ben yılan yapıyorum. Ben yılan.
<laughs> Yılan mı yapıyorsun?
Evet.
O solucana benzemiş.
Solucan.
Miraç seninki bitti mi Emirhan?
Ben yılan. Ben top yapıyorum.
He, futbol topu mu?
He, yumurta yapıyorum.
Oo, çok güzel.
Bak yılan yaptım bak.
Miraç bitti mi? Oo, o nasıl bir yılan?
Oo. Bak, bak yere düşecek.
Solucana benzemiş. Sizin arkanızda Gargamel var, gördünüz mü? Oo, Emirhan Gargamel orada.
Ben ve kedisi.
Emirhan. Oo, Gargamel'i gördün mü?
Gargamel ve Gargamel ve kedisi. Ve Şirin babalar.
Oo, bak orada kedisi de var. Miraç. Oo, hızlı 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 oynayın. Oyununuzu bitirin. Oyuncaklarınızı alırlar. Emirhan.
Emirhan, Gargamel'i gördün mü? Oo, hızlı hızlı yapın hadi. Hadi bak Şirin Baba da orada.